Hepinize merhaba, ben Tehsin ailesi. Nasılsınız, iyi misiniz umarım? Hepiniz çok iyisiniz. Arkadaşlar bugün İsmail ile birlikte gördüğünüz gibi elimizde bir adet ben yirmi üç saati, diğerde de arkadaşlar gördüğünüz gibi Mad Ben'in saati bulunuyor arkadaşlar ve bu saatleri kapıştıracağız. Bakalım kimler kazanacak arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Siz kimi tutuyorsunuz? Mad Ben'i mi tutuyorsunuz yoksa ben yirmi üçün saati mi kazanır diyorsunuz arkadaşlar? En güçlü hangisi ise yorumlara belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olup videoya like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım hemen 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 alt taraftaki beğeni butonuna basmayı unutmayın dostlarım ve yorumlara da tahminlerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen ben uzaylıya dönüşeceğim arkadaşlar ve İsmail de istediği uzaylıya dönüşecek arkadaşlar ve ben acaba hangisine dönüşüm arkadaşlar, yorumlara yazın bakalım. Yorumlara yazın, istediğiniz uzaylı varsa arkadaşlar ona dönüşeyim. Bence ilk olarak bir insanı zora dönüşelim dostlarım. İnsanı zorla birlikte. Uuu arkadaşlar gördüğünüz gibi İsmail de arkadaşlar elmas kafaya dönüştü. Şimdi elmas kafayla birlikte şöyle bir vuralım arkadaşlar. Ah, ama <laughs> game moddayız. Dur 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 dur. Arkadaşlar Allah, unuttuk onu ya. Hemen e, Adventure'ı aldım arkadaşlar. Şimdi e, bakayım bir. Şöyle bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bize vuruyor. Şöyle vuralım arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Allah öldürdü. Bir dakika bir dakika. Ne kadar çok bir dakika dedim, durun. Arkadaşlar e, İsmail de seyirci, aa, seyirci modunu aldık arkadaşlar. Durun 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 durun, yanlış oldu. Hemen onu da survival'a alalım. Tamamdır. Tekrardan yapalım bu sefer. Arkadaşlar bu sefer yeneceğiz. Göreceksiniz. Nerede bizim insana zorumuz? Bu sefer alacağız arkadaşlar. O da sanırım şeydeydi. Gel bakalım buraya. Hop şöyle vuralım. Öl bakalım. Öl bakalım. Heh, işte bu. Arkadaşlar o da game moddaydı. Onu öldürdük bu sefer. Ee, nereye gitti? Aa, nereye gitti? Arkadaşlar bir dakika. Hemen yanımıza bir çağıralım onu. Ah, geldi. Şimdi arkadaşlar biz de burada uzaylımızı değiştirelim. Ve istediği uzaylıya dönüşsün İsmail de. Biz de arkadaşlar istediğimiz uzaylıya, yani arkadaşlar Tepegöz mü bunun ismi? Evet, Tepegöz'ü sanırım arkadaşlar ama ben yirmi üç versiyonunda ne olduğunu bilmiyorum. Siz yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, İsmail Rat'a dönüştü. Ben ise arkadaşlar şöyle enerji yapacağım. Allah şöyle. Oh, bu ne be? Göz manipülasyonu neymiş? Gel bakalım buraya. Hop şöyle vuralım. Neredesin? Kör oldum arkadaşlar. Nerede? Allah Allah, bir dakika. Göremiyorum. Vallahi göremiyorum. Bir şey göremiyorum arkadaşlar şu an. Hah, burada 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 burada. Öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım. Şöyle vuralım. Aa, öldürdük işte bu. Arkadaşlar öldürdük efsane bir şekilde ama kör olduyduk. Gözlerimizi sanırım arkadaşlar ratla pençe attı ve biz de yok olduk arkadaşlar. Bu sefer bakalım şu an iki sıfır biz öndeyiz arkadaşlar. Bu neymiş? Oo, elektrik yeti arkadaşlar. Evet şöyle hemen İsmail neye dönüşecek bakalım? Evet, bekliyoruz onun uzaylısını arkadaşlar. Şöyle hemen hızlıca dönüşsün uzaylıya bakalım. Evet, kaçma bizden, kaçma bizden, hemen bekliyoruz seni. Oo, nereye? Allah Allah, dur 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 dur. Bekle o zaman, bekle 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 bekle, ben de sana şimşekler çaktırayım arkadaşlar. Şöyle çak bakalım. Hop hop, şöyle vuralım arkadaşlar. <laughs> Yine öldü. Bir dakika bir dakika, bu sefer farklı bir uzaylıya dönüşelim arkadaşlar. Siz de benimle birlikte savaşmak istiyorsanız dostlarım ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? Hemen arkadaşlar aşağıdaki Discord sunucumuza koymadıysam da bir sonraki videomuzda da koymuştum arkadaşlar. Onları ooo Blocks versus Blocks arkadaşlar. Bir dakika, sen kendini koruyorsun da ben kendimi korumam mı? Ha? Gel bakalım buraya. Hop, neredesin? Şöyle gel buraya, gel buraya, gel buraya. Şöyle vuralım. Hop, Allah, ben vuramadım, ben vuramadım. Şöyle hadi hadi hadi. Allah Allah, dur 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 dur. Neredesin? Vuracağım sana. Gel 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 gel. Şöyle kafana kafana bir vuruyorum. Ah, koruyor. <laughs> Arkadaşlar kendini koruyor. Aha, yukarıda. Oo, yukarıdan da boşluk bırakmadı. Gel buraya, gel buraya. Hop, şöyle vuralım. Aa, işte bu. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi <laughs> kendimizi de koruyoruz. Şöyle hemen normale dönelim. Bekle bekle, başka uzaylıya dönüşeceğim ben. Arkadaşlar neye dönüşeyim? İşte bu. Dört kola dönüştüm. Gel bakalım buraya. Hop, şöyle vuralım arkadaşlar. Hop, neredesin? Gel gel. Dört kolun gücünü bir gösterelim arkadaşlar. Şu anlık ben yirmi üç. Madben'in Omnitrix'teki uzaylılarını yeniyor arkadaşlar. Şöyle gel bakalım buraya. Hop, neredesin? Neredesin? Gel gel gel. Kaçma buraya. Vuramadım ki. Hah, vurdum ark. Allah. Abi bu sefer yendi arkadaşlar. Neyse. Şimdi bekle bakalım. Bu sefer arkadaşlar efsanevi bir uzaylıyla onu <laughs> yeneceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, neye dönüşelim? Aha. O gel bakalım buraya. Şöyle dönüşelim arkadaşlar. Gel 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 gel. Şöyle hızlıca gidelim arkadaşlar. Hop, gel buraya. Gel buraya. Şöyle vuralım yumruklarımızla arkadaşlar. Gel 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 gel. Kaçma buradan. <laughs> Kaçıyor kaçıyor. Durun, uzaylıya dönüşsün. O ne be? Bekle, ben de ona dönüşeceğim arkadaşlar. Gel bakalım. Kim yenecek? Gösterelim gücümüzü arkadaşlar onlara. Gel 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 gel. Şöyle vuralım. Gel gel. Kaçamıyorsun bizden. Ne yapıyor? <laughs> Bir şeyler yemeye çalışıyorsun ama. Bekle bekle. Ben de çıkarttım dilimi. <laughs> Çok komik gözüküyoruz arkadaşlar. Bu, bu, bu uzaylı olmaz ya. Başka uzaylıya dönüşelim arkadaşlar. Şöyle. Ee, neye dönüşelim arkadaşlar? Şöyle hemen bence. Oo, dört kola mı dönüştüm? Dört kola dönüştüysen arkadaşlar şöyle hop şöyle <laughs> yakınlaşamıyor bize, bakın arkadaşlar, sürekli <laughs> üfleyerek ittiriyoruz. Allah Allah, ooo. Fena öldürdü vallahi bu sefer. Fena öldürdü. Ne olduk be? Arkadaşlar yok olduk. Şöyle hemen normale bir dönelim. Hop, indim aşağıya. Arkadaşlar dört kolu sizce ne yenebilir? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bekle, elmas kafa. Elmas kafa değil, lightning wood. Bekle bakalım, şöyle vuralım. Gel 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 gel.
Öl bakalım. Öl bakalım. Kafasına kafasına vuralım arkadaşlar. Bu sefer yeneceğiz. Ah öldük be. Dur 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 dur. Tamam tamam dur. Allah. <laughs> Fena şekilde bu sefer sinirlendi arkadaşlar. Çünkü sürekli öldürüyorduk. Şimdi normale bir dönelim. Arkadaşlar dönüşmediğim hangisi uzaylı kaldı? Bir de bununla öldürelim arkadaşlar ve yavaştan videonun sonuna gelelim. Şöyle gel bakalım buraya. Hop şöyle vuralım. Hop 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 hop. Gel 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 gel. Arkadaşlar durmadan vuruyorum. Gel bakalım seni bir <laughs> ne olduğunu şaşırdı arkadaşlar. Gel gel gel. Vurduk. Ah zıplıyor zıplıyor bizi dojluyor. Bekle bekle bekle. Hop bir daha vurdum. Aha öldürdük arkadaşlar. Tamamdır. O bloksa dönüştü. Bloksa mı dönüşüyorsun sen? Hop gel bakalım buraya. Hop şöyle vuralım. Öl bakalım öl bakalım öl bakalım öl bakalım. Arkadaşlar şu an karşımızda duramıyor. Çok hızlıyız çünkü. Neredesin? Aç bakalım şu kapıları. Açsana hadi. Açtı mı? Nerede? Bekle ya bekle. Arkadaşlar illa şuna dönüşelim. Hemen kazalım istiyor arkadaşlar. Gel bakalım buraya. Şöyle kazalım. Gel bakalım. Ha, geldik işte buraya. Oh oh bekle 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 bekle. Vuramıyoruz da. Arkadaşlar şu an bug'ını buldu. <laughs> Bitiremiyoruz ha. Neyse dostlarım. Allah. Biz böyle savaşıyoruz işte arkadaşlar. Siz de evet bizim savaşımıza katılmak istiyorsanız arkadaşlar yapmanız gereken tek şey aşağıdaki e, Discord serverımıza katılmak arkadaşlar. Ve siz de benimle birlikte böyle savaşlar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, sesli konuşamamızın nedeni sanırım e, dostlarım Discord'da bir sorun var. O yüzden e, sesli arkadaşlarımızla konuşamadım ama yine de sizleri videosuz bırakmamak için arkadaşlar ben yirmi üç versus Mad Ben e, arkadaşlar saat kapışması yaptırdık. Sizce kim kazandı ve sizin en sevdiğiniz Omnitrix arkadaşlar ne, yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum ve ben de bu arada arkadaşlarımızla savaşmaya başlıyoruz. Oy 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 oy, bekle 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 bekle. Şöyle gel, bir kere vurabilsem zaten seni öldüreceğim. Arkadaşlar şöyle hadi gel buraya kaç. Oo, <laughs> tepeye kadar uçtu. İşte böyle yeniliriz arkadaşlar. Gel. Gel bakalım buraya. Sana bir vurayım. Gel gel. Allah Allah bak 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 beni geri itiyor. Bekle o zaman. Seni seni yeneceğim. Şöyle vurdum. Hadi bir daha vurdum. İşte bu. Arkadaşlar İsmail bir kez daha yenilgiye uğrattık. <laughs> Neyse dostlarım, dediğim gibi buraya kadar izleyenler videoya like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutması da çok iyi olur arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videoya katıldığı için dostlarıma teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.